Merhaba. Bugün geçen hafta başladığımız Shuffle dersinin ikinci bölümü olan Half Time Shuffle, yani yarı zamanlı shuffle'ı çalmayı öğreneceğiz. Bu ritmi çalmayı öğrenirken de Half Time Shuffle'ı bulan ve bunu popülerleştiren davulculardan da bahsedeceğiz ve örnek olarak onların çaldığı parçalardan. Ve birçok derste olduğu gibi ben size bonus olarak bu ritmin birkaç alternatif çalış şeklini de göstereceğim. Ama derse başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Bu derste shuffle nedir, nasıl çalınır, shuffle ya da swing vuruşlarla straight ya da düz vuruşlar arasındaki farklar gibi önemli detaylara bu derste değinmeyeceğim. Çünkü bunların hepsini geçen haftaki videoda anlattım. O yüzden eğer geçen haftaki videoyu izlemediyseniz bugün anlatacaklarım biraz karışık gelebilir ya da bazı bilgiler biraz havada kalabilir. Kesinlikle geçen hafta yayınladığım dersi önce izlemenizi tavsiye ederim. Ama izlediyseniz de hiçbir sorun yok. Derse başlayabiliriz. Okey. Öncelikle müzikte half time feel denilen bu yarı zamanlı hissiyat nedir ondan bahsedelim. Herhalde bunda en iyi yolu hemen bir ritimle göstermek olacaktır. Şöyle ki kendimize mesela basit bir ritim bulursak, örneğin sağ elimiz sekizlikleri çalsın hi-hat'te. Davullarda şöyle olacak. Mesela 1'de kick, 2'de trampet, 3'te kick, 4'te trampet. Yani şöyle çok basit ama yine de göstereyim. Okey, şimdi bu ritmimizi half time feel'a çevireceğiz. Yani yarı zamanlı hissiyata. Bunu da şöyle yapacağız. Sağ elimiz yine sekizlikleri çalacak. Onda bir değişiklik yok. Sol elimiz biliyorsunuz trampetleri 2'de ve 4'te çaldı, değil mi? Şimdi bu trampetleri, ki bu arada müzikte buna backbeats deniliyor. Birisi size trampette backbeats çal derse 2 ve 4'lerde çalmanızı istiyordur. Şimdi bu 2 ve 4'te olan trampeti sadece 3'te çalacağız. Yani bir barın içinde sadece bir trampet vuracağız. Kicklerimiz de 1 ve 3'teydi. Onu da sadece 1'de çalacağız. Hemen şöyle göstereyim, sonra arka arkaya çalacağım. Daha mantıklı gelecektir. Tek başına half time olarak çalarsam ritim şöyle olacak. Okey, şimdi arka arkaya çalalım. 2 bar düz halini, 2 barda yarı zamanlı halini çalacağım ki hissiyatı daha iyi anlayabilmeniz için. Şöyle 1, 2, 3, 4.
Okey mi? Yani bir ritim yarı zamanlı hale bu şekilde getiriliyor. Şöyle düşünün. İlk yarısını alıp bütün bir bara esnetiyoruz. Bu herhalde en basit anlatılış şekli bu. Ama duymak tabii her zaman daha yararlı. Fark ettiyseniz sanki ritim yavaşlıyormuş hissinde oluyor, değil mi? Ama sağ elimize bakarsak hala aynı sekizlikleri çaldığımız için aslında tempoda hiçbir değişiklik yok. Yani metronom hala aynı. Sadece kick ve trampetlerin daha seyrek oluşundan dolayı sanki metronomumuz yavaşlamış hissinde oluyor. Okey, şimdi bunu shuffle'da nasıl kullanabiliriz ondan bahsedelim. Zaten mantık aynı ama hatırlarsanız bir önceki dersimizde Blues Shuffle'da o dersin başında çok basit bir haliyle shuffle çalmıştım. Şimdi onu bir daha hatırlarsak şu şekildeydi. Değil mi? Şimdi aynı değişimi, kick ve trampetteki aynı değişimi bunun üstünde yaparsak yarı zamanlı shuffle elde etmiş oluyoruz. O da şöyle olacak. Fark ettiğiniz üzerine sağ elimde hiçbir değişiklik olmadı. Hala o 8'lik shuffle vuruşlarını çaldım. Bu sefer kickleri sadece 1'de, trampetleri de sadece 3'te çaldım. Yine böyle esnetmiş olduk o ritmimizi. Bu şekilde halftime shuffle çalmış oluyoruz. Şimdi tabii ki bizim bu öğreneceğimiz ritimler bunun bayağı bir detaylı hali. O yüzden size tavsiyem buraya iyi çalışmanız. Yani bu bölümü mümkün olduğunca farklı tempolarda rahat bir şekilde çalışın. Çalıştığınızı varsayalım. Şimdi dersimize başlıyoruz. Halftime Shuffle ritminin tarihi Bernard Purdie isimli davulcuyla başlıyor. 70'lerin sonunda, yanlış hatırlamıyorsam 78 yılında Steely Dan'in Babylon Sisters ve Home at Last parçalarında bu Halftime Shuffle'ı ilk defa çalıyor. Ve tabii o zamana kadar insanlar bu ritmi hiç duymamış olduğu için bu ritim çok büyük bir şekilde patlıyor ve çok popüler oluyor. Hatta o kadar popüler oluyor ki bu Halftime Shuffle'a insanlar çok uzun süre, ki hala bazı insanlar Purdie Shuffle diyor. Yani Bernard Purdie'nin soy isminden gelen Purdie Shuffle ismiyle adlandırıyorlar. Şimdi bunu görelim. Hatta önce ben bir çalayım. Sonra da detaylarını konuşuruz. Okey, tempo olarak 120'yi seçtim ki bu Babylon Sisters'ın orijinal temposu. Bu ritmi burada bir duyalım. Tempomuz şöyleyse 1, 2, 3, 4.
Okey, şimdi bu ritim nasıl oluştu ondan bahsedelim, değil mi? Öncelikle sağ elimiz bütün shuffle'ları çalıyor. Orada bir değişiklik yok. Kick'ler de, bu arada paternimiz 2 bar uzunluğunda. İlk barda birinci ve en sonuncu üçlemeyi çalıyor. İkinci barda ise sadece birinci üçlemeyi çalıyor. Yani kick aslında çok basit. Hatta isterseniz kick ve hi-hat'i göstereyim şu şekilde. Şöyle. Okey, şimdi karışık olan kısma geçelim. O da trampetlerimiz. Trampetlerimiz 1'de, 2'de ve 4'te ikinci üçlemeleri çalıyor ve çok düşük, bu ghost nota denilen çok düşük seviyede olan yükseklikte. 3'te ise backbeat denilen bu sert olan vuruşla çalıyoruz. Yani ellerimi şöyle gösterirsem, şimdi 1 ve 3'te çalıyoruz ya üçlemeleri. 2'de bu olduğu için yani şöyle bir pozisyon oluyor. Sağ, sol, sağ şeklinde. Şöyle yavaşça. Hatta bunu hızlı olarak çalabilmek için 1'deki bu 3 vuruşumuzu loop halinde çalışabiliriz. Yani şöyle sadece sağ, sol, sağ. Bunu loop yaparsak şöyle oluyor şeklinde. Bunu da şimdi ritimle birleştirelim. Yani şöyle ağır bir tempoda çalarsak şöyle 1, 2, 3, 4. Değil mi? Biraz daha hızlanalım isterseniz şöyle. Ya da ben ağırdan başlayıp gittikçe hızlanayım isterseniz şöyle.
Okey? Bernard Purdie Shuffle'ı ya da kısaca ismiyle Purdie Shuffle'ı bu şekilde. Okey, şimdi bu yarı zamanlı shuffle'a bir başka örnek verelim. Başka bir ikonik parça. Bu da Led Zeppelin'in Fool in the Rain parçası. John Bonham'ın davulda çaldığı. Ellerimiz tamamen aynı. Sadece John Bonham buna biraz daha, bu Purdie Shuffle'ına biraz daha kick ekleyip kickleri yoğunlaştırıp biraz daha rock sound'u elde etmiş. Şimdi bunu da duyalım hemen. 1-2 tempoda çalabiliriz. Okey, tempomuz şuysa 1, 2, 3, 4. Bir de isterseniz parçayı orijinal temposunda duyalım. 1, 2, 3, 4. Okey, isterseniz bu ritme bir örnek daha verelim. Bu da Jeff Porcaro'nun çaldığı Rosanne parçası, Toto grubunun. Bu da sanırım 82 yılı falan. Bunun da yine el paternleri aynı. Kick'te çok küçük bir değişiklik var. Onu duyalım şimdi. Bunu da şu tempoda çalalım isterseniz. 1, 2, 3, 4. Okey. Bu yarı zamanlı shuffle ritimlerimizi öğrenmiş olduk ki bu üç öğrendiğimiz ritimde müzik tarihi için çok önemli davulcular tarafından çalınmış ritimler. Şimdi ben size bonus olarak birkaç farklı çalınış şekli daha göstereceğim. Bunları R&B, hip hop ve soul müzisyenleri biraz daha modernize etmiş, küçük değişiklikler yaparak. Şimdi bunları görelim. Şöyle bir çalış şekli yapabiliriz. Bütün ders boyunca shuffle'ları sağ elimizle çaldık, değil mi? Şimdi bu shuffle'ları sağ sol sağ sol şeklinde çalabiliriz. O da şöyle oluyor. Yani şundan bahsediyorum. Şöyle shuffle çalmıştık, değil mi? Şimdi bu bütün üçüncü üçlemelerimizi sol elimizle çalacağız. Birleri sadece sağ elle çalacağız. Yani şöyle. Fark ettiyseniz sağ el vuruşumu bagetin boynu ya da omzu denilen kısmıyla, sol el vuruşumu ise sadece bagetin ucuyla çalıyorum ki iki farklı ses elde edebilelim diye. Bunu da ritimde uygularsak üçlerde trampeti çalıyorduk ya, şimdi üçlerde sağ elimiz hi-hat'i çalıyor ya, onun yerine trampeti çalacak. Yani tek sağ elimi gösterirsem şöyle olacak paternimiz.
Buna da sol eli eklersek şöyle yani. Şimdi buna mesela kick ekleyelim. Açıkçası düzenli bir kick paterni yazmadım ama hani şu şekilde çalabiliriz. Önemli olan burada focus olmamız gereken bölüm eller. O yüzden ayaklar çok sorun değil. Şöyle. Okey. Bunda hızlandıkça bu nota araları küçüldüğü için yani bu neredeyse belli bir hızdan sonra 8'lik notaya dönüşüyor gibi duyuluyor. Yani şöyle iyice yaklaşıyor, değil mi? Benim şahsi görüşüm şu, o yüzden bence hip hopçıların hoşuna gidiyor bu böyle arada olduğu için ne tam üçleme ne düz sekizlik, tam aralarda. Bunun şöyle farklı bir ses elde etme yolu da var isterseniz. Sol elinizi trampette bırakabilirsiniz. Yani hi-hat yerine. Diğer her şey aynı. Sağ elimiz hala üçlerde trampet, 1, 2, 4'te hi-hat. Yani şöyle. Hatta bunu eğer ikinci bir trampetiniz varsa onu da sola koyup farklı tonladığınızda sol elinizi burada bırakıp sağı tekrar üçlerde ana trampetinizde çalarsanız böyle sanki bir stereo efekt gibi duyuluyor. Daha müzikal bir duyum oluyor. Hatta ben tam bu şekilde küçük bir video yaptım. Bu dersin en sonuna da onu koyarım. Sonuna kadar dayanabilenler olursa izler. Ama eğer iki trampetiniz yoksa şöyle biraz hile yoluyla iki trampet sesi yaratabilirsiniz. Sol elimizi bu kasnağa yakın trampetin köşesine doğru çalarsak ve yumuşak bir şekilde, sağ elimizi de trampetin merkezine vurup sert bir şekilde vurursak iki ses öyle yaratmış olabiliyoruz. Yani şöyle.
Bu şekilde. Bu da böyle. Şimdi son bir versiyon daha göstereyim. Bunda da sol elimizle ikinci ve üçüncü üçlemeleri çalacağız. Biraz önce sadece üçüncüleri çalmıştık, değil mi? Şimdi 2'yi ve 3'ü çalacağız. Yani şöyle olacak. Paternimiz bu sefer sağ sol sol sağ sol sol olacak. O da şöyle. Üçlerde yine trampeti sağ elimizle çalıyoruz. Bir tek el paternini göstereyim. Şöyle. Buna da basit bir kick paterni eklersek mesela şöyle. Bir de hızlı duyalım şu şekilde. Bu ritmi daha da hızlı çalarsanız etkilemek istediğiniz insanları etkileyebilirsiniz açıkçası. Bunu da bu arada tabii ki trampette biraz önce çaldığım ritim gibi trampet versiyonu da yapabiliriz. Yani sol elimiz sadece trampette şu şekilde gibi. Mesela şöyle. Hatta bunu atak olarak da kullanabilirsiniz mesela gibi. Ben bunu şimdi biraz çalayım. Dersi bu şekilde kapatalım. Okey. Half Time Shuffle bu şekilde. Bu ritim 80'lerin başından beri popüler müzik kültürünün önemli bir parçası. Umarım eğlenceli bir ders olmuştur. Bu dersimizle birlikte Shuffle serimizin sonuna geldik. Eğer Halftime Shuffle'ın kullanıldığı başka parçalar aklınıza geliyorsa lütfen bunu yorumlara yazın. Eğer aklınıza başka şeyler geliyorsa lütfen bunları da yorumlara yazın. Ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalın yayılmasına gerçekten yardımcı oluyor bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.